Ekonomimiz de iyice.
Ne?
Allah eksik etmesin dediklerinize yani. Ama bu, bu ülkede böylece elden gidiyor yani.
Devleti kötülemek istiyorsunuz siz. Doğrudan doğruya devleti kötülemek istiyorsunuz.
Şey, abicim tek kelime devletle ilgili bir kelime çıktı mı ağzımızdan?
Tamam. Yok yok.
Bak niye bana iftira atıyorsun?
Tamam.
Ben iyi bir şey var mı diye soruyorum. Sen diyorsun ki devleti kötüledin diyorsun.
Yok. Siz devleti kötülemeyin.
Niye bana iftira atıyorsun?
Ben yakışıyor bana.
Yakışıyor mu sana? Müslüman adama iftira yakışır mı?
Ula, <clears throat> zaten bilmiyorsunuz ya.
Yakışır mı Müslümana? İftira atıyorsun ya.
Gelin ben iftira yap.
Burada devleti kötülediğimiz bir kelime çıktı mı?
Abi gelen, gelen hepsi, hepsi hırsız abi.
Kötülemek için dolaşıyor. Ne için dolaşıyor?
Nasıl? Ya iyi bir şey söylüyorum, iyi bir şey var mı diye anlat bana.
He.
Dayı, dayı en son ne zaman tatile gittin?
İyice her şey var. He.
Şöyle eşinle çocuğunla. En son ne zaman gittin?
Ben git, gitmem. Tatile işim yok benim.
He, gidemezsin zaten, cebinde para yok burada.
Gidemem. Ne, neye gideceğim neye?
Karnını doyuramıyorsun. Neyle gideceksin?
Niye karnımı doyuramıyorum ki?
Millet, milletin yaşması ülke ülke geziyorsan burada e, gidecek yer mi bulamıyorsun?
Al, Allah daha çok versin. He.
Yani savunuyorsun da zaten bunlar sizin yüzünüzde oldu başımıza gelen.
Ben ben her şeyden memnunum.
Sana sorayım abicim, iyi bir şey var mı diye dedim.
İyi bir şey yok yok abi. Ama herkes de burada.